Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün P U B G'de şu ana kadar benim gördüğüm, bulduğum, derlediğim en komik, en değişik, en büyük etki yaratmış P U B G buglarını inceliyorum. İlk ile başladık arkadaşlar. Bir numaralı bug'ımız, bakın kaçıncı sezondandı falan, ben bilmem, ben bilmem, ben ilgilenmem ama motorla uçup düşünce, devrilince böyle bir şeyler oluyor. Yani bunların bazıları avantajlı, bazıları dezavantajlı. Bu bir boka yarar mı bilmiyorum ama belki de alanın içine rushlamada yarar, bilmiyorum yani. Adam burada düşünce tabii sağ çıkabilecek mi ama suya muya denk gelir belki falan, ölmez. Ama burada kötü bir pozisyonunu izliyoruz. Adam Allah'a kavuşmak üzere, bakın uçağa uçağa, oğlum haritayı görüyoruz. Oha oha, ben bunu devamlı izlememişim lan. Ha, sonra yatıyor. Bu ne lan diyeceğin, kızacağın oyuna, küfredeceğin, yazacaksın da oha, dünyanın devamı mı lan orası? İlk defa oraları görüyoruz. Ya bu da böyle bir bug'mış. Ne işe yarar bu bilmiyorum ama böyle atlamanıza, kaçmanıza, alana girmenize belki yarayabilir ama yani oyunun içinde oyunun ağzına sıçan bir bug gibi gözüküyor. Bakın uçmuşuz, gitmişiz, süzülmüşüz. Yukarılarda alanın dışında yerlere yatmışız, yerde süzülüyoruz gökyüzünde falan filan. Saçma sapan bir bug'mış. Kaçıncı sezondan bilen yazsın bana. İkinci bug'ımızda devam ediyoruz. Ferit Akay yirmi birin sayfasından bunu birazcık dızladık ama hakkı da helal etsin. Çok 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 etkiliymiş. Ben buna yetişememiş olabilirim. Ama gördüğünüz üzere yani Toki'de illaki savaş olur. Burada bir tane en üst katta duvarlayan bir adam olur arkadaşlar. Onu buradan arkalayabileceğiniz çok ilginç, çok eğlenceli bir bug'mış. Bir pozisyon var arkadaşlar. Bayağı iyi bir bug'mış. Bakın burada zaten vurabildiğini görebiliyorsunuz. Sadece bir kafadan ibaret. Ama orayı inanılmaz darlayabilecek, çok zor pozisyona düşürebilecek bir bug. Bayağı etkili bir bug'mış bu. Bunu kullanamadık, bunu değerlendiremedik. Bunu da biliyorsanız altta bana yazın arkadaşlar. Düşündüğünüz bug değil ama çok yakın benzer bir bug. Ben bunu fark etmedim bile. <clears throat> Rünik güçleri oynadım ama yani bunu görmemiştim. Ee, burada bazı yerlerde bakın burası galiba köprülere yakın bir yer. Oradaki evlerin önünde böyle bir rampa var. Oralara inebiliyorsunuz. Oralara inmek sanırım düşündüğüm e, gibi önemli. Buradan galiba yine mermiler geçmiyor. Fakat çok daha önemli bir şey var. Kafayı gömüyorsun, çıkartıyorsun. Gömüyorsun, çıkartıyorsun. İstediği gibi takılabiliyorsun burada. E, düşmanı bekleyeceksin. Üstüne gelecek ve ondan sonra onu sıkıştıracaksın buradan. Kafayı çıkartıp vuracaksın. Ondan sonra araban falan da var. Rahat rahat takılırsın. Suya düşerseniz oyun sizi tekrar alana doğru atıyor. Bu da böyle bir baktı. Bayağı etkili olabilir. Güzel kullanmış olabilirler. Rank kasma taktiklerine bunu yazmışlardır adını kesinlikle.
Bir sonraki bug'la devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Ferit'in gösterdiği bir bug. Bakın şöyle bir şey var. Suyun üzerine kutup rünü konuyor. Yani bu rünik güçler herhalde o yüzden insanlar bu kadar çok seviyordu. Fazla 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 farklı, bilmediğimiz bile, yani bütün sezonu oynamamıza rağmen ne olduğunu bile bilmediğimiz bug'lara sahipti. Bakın ben bunu hiç görmemiştim, açık söyleyeyim. E, düzeltildi mi, sonuna kadar devam etti mi hiçbir fikrim yok. Bu da güzel bir bug. Suyun içine koyuyorsun rünü. Burada kafayı gömersin, istediği gibi sıkarsın edersin. Suyun içine de kimse bakmaz, oradan biri mi var, kim var falan diye karşı dağlara, karşı tepelere, karşı yakaya doğru bakarlar, ateş ederler ama burada aslında suyun içinde yatabilirsiniz de muhtemelen, takılabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi, çok eğlenceli bir bug'mış. Bir sonraki bug'ımız arkadaşlar bizim bulduğumuz bir bug. E, bu tarihe not edilsin. Bakın burada nasıl yapıldığını gösterdik bile. E, yeni gelen T D B'de değişik köşelere gidebildiğimiz, çok daha fazlasını yapabildiğimiz aslında. Bakın aşağılara doğru gidiyoruz. Bu arada arkada ben yine varmışım ya. Onu acaba nasıl yapsam? Şöyle taklit mi etsem? Onu bir mimiklesem mi? Ee, bakın yani burada hangarın, yeni hangarın altında istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Vuruyorsunuz, vurma efekti geliyor ama damage almıyorlar. Ama bomba doğru şekilde atıldığında etkili olabiliyor bu bug'da. Özellikle flashlar falan filan çalışabiliyor. Ne işe yarar, aşağı gidince ne boka yarayacak demeyin. Bence işe yarayabilir. Kandırabilirsiniz, etkileyebilirsiniz. Farklı pozisyonlara bakmasını sağlayabilirsiniz. Böyle pozisyonlar alabilirsiniz ki ben uzak mesafe dövüşçüsüyümdür. Şuraya altı x'te gömülmeyi tercih ederim. Her zaman kill almak için oynamıyoruz oyunu. Bazen de bilmiyorum, çok acayip bir bug mı, çok bir sürü şeyi değiştirecek mi bilmiyorum ama buraları kurcalamaya devam edeceğim. Buralardan kesin başka şeyler de çıkacak. Hem bug çıkacak hem de bu bug'dan farklı farklı güzel açılar yakalayacağımı düşünüyorum. Düşmanı ters durumlara sokabilirim diye düşünüyorum. Baksanıza ya, şu kenara geçersin de kötü. Doğdukları yerin yanına pusarsın. Çıkanı vurursun, çıkanı vurursun. Bu bile yeterli arkadaşlar. Bakın şuraya yatarsın ve çıkanı vurursun. üç numaralı bug'ımızı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Herkesin hakim olduğu bir bug'tı. Popoya şaplağa vuruyorlar tavayla. Uçuyorsunuz, gidiyorsunuz, farklı farklı pozisyonlar alabiliyorsunuz. Bu da patchlendi biliyorsunuz ama yani çok etkili, çok komik şeylere e, neden olan bir bug'tı. Burada e, ambarda bunu e, denerken görüyoruz yine Ferit'i. Bayağı troll bir bug'tı açıkçası. Farklı çatılara çıkıyordunuz, değişik pozisyonlar alıyordunuz, garip garip yerlere geçmenizi sağlıyordu. Bakın gerçekten özellikle ambarda bayağı etkili olabilecek bir bug. Şuralara çıkmak biliyorsunuz sıradan bir şey bu ambar savaşları için oluyor. Bakın burada mesela gördüğünüz gibi Düşmanı duvar arkasından vurabiliyorsunuz. Burada bazı pozisyonlar var bakın, yani şu konteynerların üzerine çıkmamak olmaz. Oralara neredeyse her zaman bir iki kişi doğan dört kişinin üçü çıkıyor. Buradan yandan avlayabilirsiniz. Özellikle şu pozisyona bayıldım. Bakın şöyle birazcık geri alacağım. Özellikle sağda düşmanın çıkış kapılarını görüyorsunuz. Düşmanı geldiğini görüyorsunuz. Her şeyiniz hazır. Pozisyonunuzu alıp eğiminizi koyabilirsiniz. Oradan rampadan tırmandığı anda da burada kafasını laps diye çekebilirsiniz. Bayağı eğlenceliydi. Bunu da kaldırdılar maalesef ki ama gayet de bence ilk üçe girmeyi hak eden bir bug'dı arkadaşlar. Sonraki bug'ımızda devam ediyoruz arkadaşlar. iki numaralı bug'ımız bence bu da bir numara olmaya aslında adaymış ama yani bir numarayı belki tahmin ediyorsunuzdur, efsane bir şey var. Ondan önce bunu bir izleyelim. Bu gerçekten yok etmiş ortalığı bir bug arkadaşlar. Ben bunu hatırlıyorum, açık söyleyeyim. Burada ölümsüz oluyorsunuz. Özeti budur işin arkadaşlar. Siz vurabiliyorsunuz, onlar sizi vuramıyor. Siz görebiliyorsunuz, onlar sizi zar zor görüyor. Çok avantajlı bir pozisyondasınız. Bakın yerine de bakın, power plant. Bir de sadece burada mıydı bu bilmiyorum. Sanki birkaç tane daha bunun bakın nasıl yapıldığını da görmüş olduk burada. Bunun yapıldığı birkaç yer daha var diye hatırlıyorum. Siz vurabiliyorsunuz, sizi vuramıyorlar demek yani oyunu kazandınız demek. Çünkü başka e, bunun bir sonu yok. Şuradan üç beş kill çıkarttıktan sonra oradaki lootları toplayıp da oyunu kazanamıyorsak zaten bence oynamayalım. Bakın düşman geçiyor, görmüyor bile, vurabiliyorsunuz. Hiçbir tepki bile veremiyor, emin bile olamıyor adamlar karşıdakiler. Ama bombaya karşı da zayıfsınız anladığım kadarıyla. Burada tek sizi çözebilecekleri durum bombadır. Bakın zaten adamlar çözmüş artık olayı. Bu bug'ı artık suistimal ede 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 millet deli etmiş insanları. Buraya gelen insan sayısı da fazlalaşmış bir şekilde bombalar falan da atıyorlar ama yine de tutturması o kadar da kolay değil. Zaten sizi kesebiliyor adam yani o bombayı falan atarken. Gerekirse kalkar kaçar. Bu bug'ı kullanıp bayağı rank kasmış insanlar olduğunu biliyorum, gördüm, duydum. Bu bug'ın da kaldırıldığını biliyorum arkadaşlar. Şimdi bir numaramıza geçmeden önce bu tip videoları seviyorsanız eğer bunlar gibi şeyleri çekmem için beni teşvik edin. Şunu yapın, bunu yapın, şöyle bir bug vardı, bunu nasıl unuttu diye bana söyleyin, peşi peşi söylüyorum. Ve bir numaralı bug'ımız arkadaşlar herkesin tahmin ettiği gibi kutup ürünündeki arabada görünmezlik bug'ıydı. Çok eğlendik. Herkes kullandı. Herkes gösterdi. Egoist Pati'nin de yok yere başı yapmıştı bundan dolayı. Bakın böyle yapıyorduk. Arabanın içine giriyorduk son anda duvarı örerken sonra koltuk değiştiriyorduk ve görünmez oluyorduk. Şimdi düşmanın açısından izliyorsunuz. Hiçbir şey yok. Kesinlikle kimse yok orada. İki kişi de arkada taramalı olarak binebiliyordu araca biliyorsunuz. Üçü de görünmez. İstedikleri gibi takılabiliyorlar. Çok fena fena şeyler yaptılar. Bakın yeni başlayanlar vardı. Belki bu bug'ı hiç görememiş, deneyememiş, uygulayamamış insanlar vardır. Belki bundan birkaç ay sonra, birkaç sezon sonra unutulacak bile. Ama böyle bir şey geldi hayatımızdan geçti. Bakın yani Şu görüntüyü ilk gördüğümde inanılmaz şok olmuştum. Ne ne oluyor falan. Delirmiştik. Sonra biz de yapmaya çalışmıştık tabii ki. Bir yandan da ban tehditleri, banlanırız, manlanırız korkuları tabii ki aklımızdaydı ama yani denemek zorundaydık. Çok eğlenceliydi. Zaten kutup ürünü biliyorsunuz, bir sürü bir sürü bir sürü böyle şeyler de bizi eğlendirmişti. Güzel bir şeydi. Kutup ürününü geri getirin lan. Çok güzeldi be. Vallahi getirin. Savaşlar özellikle efsane olmamış mıydı? Bu da böyle bir bug arkadaşlar. Kral buydu tabii ki de. Tahtına onu yerleştirdik. Arkadaşlar bu ve bunun gibi videoları çekmeye devam edeceğim. Hatalar, buglar, oyundaki komik anlar, bunları derlemeye, kendimce yorumlamaya çalışacağım. Bunun gibi videoları seviyorsanız bana like'ınızla bunu ispatlayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.